Hastanenin yıkıldığını bilmiyordum. Hiç aklımdan bile geçmiyordum. Yaklaşık depremden çıktıktan sonra yarım saat sonra hastaneye bir gideyim annemi göreyim dedim. Babamı göreyim dedim. Direkt koştum enkaza. Birkaç kişinin sesi geliyordu. Yardım edin, kurtarın diye. Ama ben hiç annemin babamın yattığı bölümden, o kaldığı oda tarafından hiç ses almadım. Saatlerce bekledim ama hiç ses çıkmadı. Maalesef orada onları kaybettik. Baba yadigarı arabanın başına geldim. Arabamla şimdi depremden sonra devam ediyorum. Bir hedef olarak yani bu mesleğe devam edeceğiz. Emekli olursak, emekli olana kadar çalışacağız. Sonuçta biz bu meslekten babam evini geçindirdi, kardeşlerine baktı. Ben şu an aileme bakıyorum. Taksicilik inanın hiç aklımda yoktu. Yani anne babamı kaybetmeseydim ben taksiye çıkmazdım. Benim için eğlence hayatta bitmiştir. Ben artık yani çocuklarım için yaşıyorum. Anne babamın böyle yaşamışlarını düşünerek yaşıyorum.